Her sözün aklımda, senden hatıra. İçimden bir şeyler can çekişiyor. Yenildim sonunda bu son ayazda. Baharı beklerken gülüm soluyor. Yenildim sonunda bu son ayazda. Baharı beklerken gülüm soluyor. Yüreğim ardından düştü yollara. Kayboldum zifiri ey, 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 karanlıklarda. Yoruldum sonunda, bitti umudum. Vurdum kendimi yalnızlıklara. Geçmiyor günler, yar yar yar. Geçmiyor günler. Ya sesin duyur bana, ya haber gönder. Böylesi yıkılmaz, böyle yanmazdım. Ah, unutur seni giderdim, vurmasa dünya. Unutur seni giderdim, vurmasa dünya.